Herkese merhabalar. Bugün temel analiz videosuyla karşınızdayım. Kuzeyboru'nun temel analizini yapacağız. E, şirketin e, üretim faaliyetlerine, pazarına, e, yatırımlarına, e, finansallarına ve iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılları için e, beklenen ciroları, FAVÖK'leri, buna istinaden de hedef fiyatına e, değineceğiz. Çok geçmeden hemen e, başlamış olalım. Elimizde e, fiyat tespit raporu ve e, yatırım sunumu var. Buradan şirketle ilgili e, yeterince bilgiye sahip olacağız. Faaliyet raporu da var ama orada çok önemli bilgi bulamadım açıkçası. E, şimdi şirketin iki bin bir yılında aslında Devin Bilgisayar olarak e, kuruluyor e, ve kurucuların isimlerini birleştirdiğini düşünüyorum. Demet Hanım, Bülent Bey ve Mustafa Topaç'ın. iki bin yirmi beş boyunda da, e, yılında da Kuzeyboru olarak faaliyete geçiyorlar. E, iki bin on yedi yılında da üç yurt dışı temsilciliği alıyorlar. İtalya Milano'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, işte Dubai'de ve Katar Doha'da e, satış temsilciliği açıyorlar. Burası bence önemli bir gelişme. Yurt dışında kritik bölgelerde, güzel e, yerlerde satış ofisleri var. E, devlet su işleriyle ağırlıklı iş yapıyorlar. iki bin yirmi üç yılında da borsaya arz edildiler, halka arz oldular. Bir yılda yaklaşık borsadalar. Burada da zaten işte Dubai, Katar, Ankara, işte Türkiye ve İtalya'daki merkezlerini işaretlemişler. Ee, üretim tesisleri de bu C T P boru üretim tesisi e, yeni faaliyete geçti. E, Eylül ayında faaliyete geçti. Buradan e, güzel ciro beklentileri var. E, poliüretan boru üretiyorlar. Karuş boru sistemi de üretiyorlar. E, pazarlarına bir bakalım. Kuzeyboru Türkiye'nin en büyük e, plastik sektöründeki, boru sektöründeki en büyük firması. Yani en büyük üreticilerinden biri. Yani şöyle söyleyeyim, mesela on dokuz firma Antalya bölgesinde, e, daha doğrusu Akdeniz bölgesinde mevcut ve iki yüz otuz altı bin ton kapasiteli. Kuzeyboru tek başına üç yüz yetmiş altı bin ton, ton kapasitesi var, üretim kapasitesi var. Gerçekten büyük bir oyuncu. Pazar payı da e, Türkiye'nin şu an için, e, yani daha doğrusu dünyaya baktığımızda pazar payının arttığını görüyoruz. Artacağını hedeflemişler. kırk sekiz buçuk milyar dolara kadar yükseleceğini söylemişler. Burada Almanya, Çin ihracatta, Amerika Birleşik Devletleri, İtalya güçlü konumda. Türkiye henüz e, daha yolun başında diyelim. E, ağırlıkta da Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde satış yapıyorlar. E, genel e, kur, müşteri grubu da devlet, kamu kurumları, yani devlet su işleri, İller Bankası, Karayolları, TOKİ gibi ve özelle de veriyorlar. Yurt dışında faaliyet gösteren işte müteahhitlere ve inşaat şirketlerine de e, ürün veriyorlar. Ağırlıkta Anadolu'dalar ve Marmara bölgesinde iş yapıyorlar. Yurt dışına da yüzden fazla ülkeye ihracat yaptıklarını belirtmişler. Asıl faaliyetleri aslında geniş bir alanı var. Burada e, temiz su, içme su boruları, atık su boruları, kanalizasyon boruları, doğal gaz boruları, telekomünikasyon boruları, tarımsal sulama boruları ve dredging boruları var.
Bunların hem üretiyorlar hem satıyorlar hem ek parça, yedek parça, satış ve pazarlama faaliyetlerini yürütüyorlar. Bir de büyük işleri de var. Mesela barajlarda, özellikle köprü, stadyumlarda, e, H, işte H D P E boruları kullanıyorlar. Osman Gazi Köprüsü'nde ve Katar'da düzenlenen Dünya Kupası için inşa edilen stadyumların H D P E, e, borularını onlar temin etmişler. Zaten ürün grubu da burada. E, H D P E grubu, Karuç grubu, bunun çelik takviye kısmı var. Bir de C T P boruları var. E, bunları nerede kullanıldıklarını da yazmışlar. İşte doğalgaz tesisatlarında, madencilikte, tarımda, çim spor komplekslerinde, yani stadyumlarda falan, hidroelektrik santrallerinde bu H D P E grubunu kullanıyorlar. E, kanalizasyon boruları, H E S projeleri, yağmur suyu tahliyesi, yani drenaj borularında, işte kablo koruma borularında da bu grubu kullanıyorlar. Karuç grubunu kullanıyorlar. C T P ise e, jeotermal boru sistemlerinde, hidroelektrik santralleri dağıtım hatlarında gibi alanlarda kullanıyorlar. P P R boruları da var. Bunlar da bizim bildiğimiz işte, e, kalorifer sistemi, kombi sistemi, sıcak soğuk su, içme suyu gibi tesisatlarda kullanılıyor. E, çok fazla detaya gerek yok. Yani böyle bir ürün gamı var. E, burada önemli olan C T P boru ve H D P E boru. Ana kalemi bunlar. Bu iki grup. Zaten, e, yeni Eylül ayının, e, iki bin yirmi dördün Eylül ayında C T P fabrikası, e, devreye gi-, başladı ve iki bin yirmi dörtte, e, yüzde yirmi oranında ciroya katkı sağlayacağı düşünülüyor. Yani şöyle düşünelim, zaten bir çeyrek kalacak. Bu seneye bir çeyrek kaldı bitmesine. Bu çeyrekte de yüzde yirmi ciro katkısı sağlayacak. Yani yüksek bir oran. E, bir çeyrekte yüzde yirmi ciroyu arttıracak. E, yani yıl bazında bakarsak yüzde yetmiş gibi ekstra katkı sunacak gibi görünüyor. E, ama tabii hedefleri de var. Orada fiyat tespit raporunda da gösteririm. Evet, C T P yap-, yatırımının özelliklerinden bir de şey yatırımları var. E, P P R grubunun, e, geri dönüşülebilir, e, çevre dostu bir P P R, e, yatırımları var. Onu da yüzde elli beş oranında tamamlamışlar. Bir de güzel bir projeleri var. G E S santrali. Burada da işte karbon ayak izini azaltmak, temiz enerji üretime destek olmak. Bu biraz zorunluluktan yapılmıyor aslında. Hem de elektrik giderlerini karşılamış oluyorlar. E, ciddi bir proje. Bu da iki bin yirmi beş Haziran'da, e, tamamlanacakmış. Şirketin giderlerini ciddi oranda düşürecek. Yani tüm elektriğini oradan karşılayacak. Böylelikle FAVÖK ve brüt kar marjı falan artmış olacak. Evet, daha çok işte şebeke alt yenilemesi, e, su taşımalarında ve doğalgaz petrol taşıma, e, projelerinde de yer alıyorlar. E, benim de aklıma şey geldi. Bu haber vardı. S S sonrası Katar-Türkiye do-, do-, e, doğalgaz hattı için tekrar ortaya çıkar mı diye. Belki buradan da pay alabilir eğer olacaksa. E, iki bin yirmi bir iki bin on yedi arasında bu proje vardı ama iptal olmuştu diye hatırlıyorum. Bundan sonrası için belki tekrar devreye geçebilir diye konuşmuşlardı. Bakalım olacak mı? Ee, eğer olursa Katar'da ofisleri de var. Belki oradan fırsat bir şey elde edebilirler diye düşünüyorum. Ee, gelelim fiyat tespit raporuna. Şimdi şirket nasıl E, halka arz edilmiş. E, nasıl içsel değerleme yapılmış? Biz de ona göre yapacağız. E, F D FAVÖK ve F K üzerinden yüzde elli yüzde elli ağırlıklandırılmış. Bunları da hem yurt içi hem de yurt dışı firmalar, firmaların, e, çarpanlarının ortalaması alınarak yapılmış. E, ve yaklaşık iki nokta beş F D FAVÖK ortalamasıyla piyasaya arz olunmuş. E, şimdi hedef ciroları vardı. Onlara da bir bakalım. Evet, fiyat tespit raporuna gelmiş olduk. Şimdi bakın burada, e, H D P E boruları, K R üç boruları, P P R C ve C T P boruları şey var, hmm, satış hacimleri var. Yani bunlardan ne kadar projeksiyon şey, ne kadar satış hacmi var ton bazında. Ee, burada en yüksek görüyorsunuz, e, H D P E iki, iki bin yirmi beş yılında da C T P borularının çok ciddi oranda yükseleceğini görüyoruz. Zaten Eylül'de açıldığı için burada beklenti ta halka arzda zaten planlıydı. Yani şirketin C T P, e, fabrikasını iki bin yirmi dördün Eylül ayında yetiştireceğini düşünüyorlardı ki buraya, e, böyle bir katkı yazdılar. E, burada, e, C T P'nin ciddi bir, e, tonaj bazında da katkı sağlayacağını görüyoruz. Bir de bunun T L bazı da var. İşte H D P'den iki bin yirmi dört yılında iki nokta altı milyon, Koruç'tan sekiz yüz bin, P P R'dan, e, milyon T L, sekiz yüz milyon, bu iki milyar, pardon özür dilerim, iki nokta altı milyar T L bir ciro bekleniyor. C T P'den önce beş yüz milyonluk bir ciro bekleniyor. Ama ikinci sene bakın iki nokta altı milyar liralık bir ciro bekleniyor. E, en yüksek kalemleri H D P E ve C T P boruları. E, totalde de burada rakamları da var. dört buçuk milyar ve sekiz milyar yıl sonu net ciroları olarak, e, hedeflemişler. E, bunları da biz de not alacağız ve bir fiyata döndüreceğiz. Burada da satışların, e, mal maliyeti olarak hesapları var. Yani brüt kar marjını buradan çıkarabileceğiz. Zaten onları aşağıda veriyor. E, şöyle bir bakalım. Burada benim işaretlediğim başka bir şey var mıydı? Evet, FAVÖK projeksiyonu. Burada da iki bin yirmi dört yılında ne kadar FAVÖK üreteceğini, iki bin yirmi beş yılında ne kadar FAVÖK üreteceğinin bir tahminleri var. Ee, biz de bunları kıyaslayacağız. Hatta hemen bakalım. Önce Ciro'dan gidelim. Ee, iki bin yirmi dört yılı ne beklemişler? Ciro'yu şimdilik ne olmuş? Ona bir bakalım. iki bin yirmi dört Ciro'muz dört buçuk milyar lira Ciro bekliyorlar Kuzeyboru için. Biz şimdilik üç nokta üç milyar lira ciro yapmışız zaten. Ee, yaklaşık da, e, her çeyrekte de bir milyar civarı ciro yapmış. E, zaten, e, bir milyar daha yapsa dört buçuk milyar gelecek aşağı yukarı. E, ciroyu tutturmaları çok olağan. Bir sıkıntı görmüyorum açıkçası. E, peki Peki şey var mı? E, FAVÖK tutabilecek mi? Ona bakalım. Ne kadar FAVÖK bekliyorlar? FAVÖK beklentileri de yedi yüz yetmiş beş milyon civarı. E, bir sonraki senede bir nokta sekiz milyar FAVÖK bekliyorlar. Güzel bir rakam. Bakalım FAVÖK ne kadar üretmişler? Şu ana kadar altı yüz milyon FAVÖK üretmişler. E, ortalama FAVÖK üretimi de bu sene içerisinde yani yüz seksen beş, yüz doksan iki ve iki yüz yirmi milyon FAVÖK üretmişler. Yani yaklaşık bir iki yüz daha yapsa, ortalamalarını yapsa yani sekiz yüz milyon çok rahat geliyor. FAVÖK'te de tutturma oranları yüksek yani. O da kesin gelecek gibi düşünebiliriz. Bunları da e, not alıp e, tablodan e, fiyat tespiti yaparız. E, şimdi bunların ışığında e, Türkiye'den belli şirketleri alarak işte e, Sasa gibi, Petkim, Aksa, Kimpur gibi şirketlerin e, çarpanlarını değerlendirerek ortalama bir çarpan bulmuşlar. Mesela F K ve F D FAVÖK üzerinden hesaplamışlardı. E, şimdi biz F K'dan hesaplayamayacağız çünkü e, net m, enflasyon muhasebesi maalesef net karları çok e, olumlu ya da olumsuz değiştirebiliyor. Biraz illüzyona sebep oluyor. Onun için F D FAVÖK üzerinden gideceğiz. Buradan on dört yetmiş yedi ortalama medyan bulunmuş. Yani on dört yetmiş yedi üzerinden değerleme yapılmış F D FAVÖK. Bu yurt içi için. E, buradan bir değer çıkarılmış. Bir de yurt dışı için. İşte Çin, Finlandiya, Hong Kong, Hindistan gibi ülkelerdeki e, boru firmalarına bakmışlar. Oradan da bir on iki seksen dört gibi bir ortalama medyan F K, F D FAVÖK bulmuşlar. F K daha yüksekmiş. Bunların ikisini de yüzde elli yüzde elli e, bölerek hem yurt içi hem yurt dışı benzer firmaların oranlarını bölerek toplamda iki nokta yedi milyar liralık bir e, öz sermaye değerini bulup halka arz etmişler. yüzde yirmi de iskontoyu vermişler. E, pay başına da otuz altı milyon otuz altı T L olarak halka arz edilmiş. Şimdi biz e, kendi tablomuza bunu yazalım. Bakalım e, biz kaç bulacağız? Bir de şimdiki e, şeylerine de bakarız. E, siz söyleyin. E, F D FAVÖK oranlarına, F K'larına. Şimdi Ciro iki bin yirmi dört yılı Ciro'sunda ne kadar bekliyorlardı? dört nokta, şuradan ben bir bakayım hemen. dört nokta altı yedi galiba. Ups. Evet. dört buçuk milyar. dört buçuk milyar iki bin yirmi dört yılı ciro beklentileri var. FAVÖK beklentileri de yedi yüz elli milyar, yedi yüz yetmiş beş milyardı. yedi yüz yetmiş beş milyon T L FAVÖK bekliyorlardı. E, iki bin yirmi beş yılı içinse ona da bakalım. sekiz nokta dokuz milyar lira ciro. sekiz nokta dokuz milyar lira ciro. Ve FAVÖK olarak da şuradan bir nokta sekiz milyar, bir nokta sekiz yüz elli milyar e, FAVÖK bekliyorlarmış.
Tamam. Şimdi biz firma değerini bularak, e, şirketin F D FAVÖK'ünü, yani iki bin yirmi dört yılında bu fiyatta olsa kaç F D FAVÖK yapacak? iki bin yirmi beş yılında kaç F D FAVÖK yapacak? Onu bir, e, tespit edelim. E, şuradan ben hemen, e, firma değerine bakayım. E, size de göstereyim. Şunu şuradan kapatalım. Mesela şirketin piyasa değeri şu an sekiz milyar lira. E, net borcu da iki yüz on dört milyon lira. Yani bunları topluyor, topladığımız zaman sekiz milyar artı iki yüz on beş diyelim. Bunu şeye yazalım hemen, e, tablomuza. Şirketin piyasa değeri sekiz milyar lira. Net borcu da iki yüz on dört, iki yüz on beş milyon lira diyelim. Ne oldu? Şirketin piyasa değeri sekiz nokta iki yüz on beş milyon lira olmuş oldu. E, biz de firma değeri FAVÖK'ünü buradan direkt hesaplamış oluyoruz. Şu an bu değerde, yani, e, Kuzeyboru şu an kaç lira? seksen bir lira. seksen nokta dokuz lira. E, bu haliyle şirket, e, F D FAVÖK'ü iki bin yirmi dört yılında on nokta altıya geliyor. E, iki bin yirmi beş yılında da eğer bu fiyatta kalırsa dört nokta dörde gelmiş olacak F D FAVÖK'ü. Peki biz, e, ortalama şu an sektörde Sasa, Aksa, Petkim gibi şirketlerin, e, F D FAVÖK'leri kaç, onlara bir bakalım. E, kendisi de zaten yaklaşık on üç on dört F K'lar, F, F D FAVÖK'lerde halka arz edilmiş. Şu anki kendi F D FAVÖK'ü de sekiz yetmiş altı. Şuradan rakip analizinden bir bakalım. Ana metal grubundan paylaşmışlar. İmalatta kimler var? Evet, Aksa, Aselsan, Aygaz gibi şeyler var. Bunların aslında ikisi de çok olacak değil ama şu biraz daha yakın. Borusan, Cemtaş, Ereğli, Erciyes Boru. Şöyle bakalım. Ortalama medyan burada on iki görünüyor F D FAVÖK'te. İmalat tarafında da on üç görünüyor. Ee, Aksa'nınki kaçmış? dokuzmuş. Sasa'nınki kaçmış? Ona bir bakalım. Gerçi onu buradan görebilir miyiz? Sasa Polyester'in, ups. Onun F D FAVÖK'ü şu an bayağı yüksek, yirmi dört falan. Yani ben şöyle hesapladım açıkçası. Ee, şuradan rakip analizi Sasa'nınkine baksak. Ha, burada varmış zaten değil mi Sasa? Tamam. Yaklaşık medyanı on üç. Ee, şöyle piyasa değeri yüksek olan Aselsan, Aselsan bu gruba girmiyor. Fortoto da girmiyor. Aslında bunların, bunlar biraz tabii aşağı çekiyor. Ee, yani yaklaşık on beş ortalama, yani elli iki aritmetik ortalaması var. Ağırlıklı ortalaması on ikiye düşüyor. Medyanı on üç almış. Yani ben çok afaki olmayacak bir on beş belirliyorum açıkçası kendimce. Çok da normal olduğunu düşünüyorum. on beş F D FAVÖK, e, ideal diye düşünüyorum. Onu da şuradan hesaplayalım hemen.
Sektörün F D FAVÖK'ü on beş ortalamasını on beş olarak alalım. Zaten şirket arz olurken de bir tık on beş, on beş civarı F D FAVÖK'ünü almışlar. Ee, çok da afaki bir değer değil. Ee, şu an yıl sonu bu FAVÖK'le kapatırsa on nokta altıya yükselecek FAVÖK. Aslında şu an sekiz civarında firma değeri FAVÖK oranı. Ee, çünkü yıllıklandırılmış olarak görünüyor. Ee, mesela dokuzuncu iki bin yirmi üçün dokuzundan iki bin yirmi dördün dokuzuna kadar alıyorlar. Şu an öyle hesaplanıyor. Biz yıllık bazda bakacağımız için yedi yüz yetmiş beş milyon FAVÖK, ben daha yüksekte olacağını düşünüyorum. sekiz yüz sekiz yüz on gelebilir diye düşünüyorum açıkçası. Yine de hani şirketin söylediği kadarıyla e, hesaplamış olalım. E, şu an seksen nokta doksan şirketin fiyatı var. E, hisse fiyatı var. E, bu peki e, on beş F D FAVÖK'e gelmesi için ne kadar bir prim potansiyeli? Hissenin ederi ne olacak? Yani bu ciroya göre e, hissenin ederi ne ol-, olabilir? Onu hesaplıyoruz. on nokta altı dediğimizde yüz on beş lira gibi bir rakam çıkıyor. iki bin yirmi dört yılında yaptığı ciroyla, yaptığı işle, FAVÖK'le olması gereken F D FAVÖK hesabına göre e, bu civarda yüz on beş liralarda bir ederi olması gerekiyor. E, peki iki bin yirmi beş yılı FAVÖK'üne göre kaç olması gerekiyor? Yine aynı sektör ortalamasına getirse kendisini diye hesaplayalım. seksen nokta dokuzlu on beş bölü dört nokta kırk dört. iki yüz yetmiş dört gibi bir rakam çıktı. iki yüz yetmiş dört lirada e, şimdiki, daha doğrusu iki bin yirmi beş yılı için rakamı olmuş oluyor. Hesap bu şekilde. Yani kaç, ne kadar yaklaşık üç buçuk x bir potansiyeli var iki bin yirmi beş yılı için. Bu sene içinde neredeyse e, seksen lira yüzde elli gibi, tabii yüzde elli gibi potansiyeli var görünüyor. Bir de teknik e, olarak bakalım. Grafikten bakalım. Hemen şuradan açayım. Kuzey Boru'yu şu şekilde takip ediyoruz zaten. Halka arzından beri e, aslında bayağı bir yükselmişti. yüz doksanları, yüz doksan beşleri gördü. E, daha sonrasında düzeltmesinde. Ben de Twitter'da da bayağı paylaştım bu hisseyi. E, güzel bir formasyonu var. E, hedef fiyatları da burada. E, burada bir tobo var. Kanallar var. E, şimdi tobo kırılması lazım. Yani şu düşen e, mor trendin e, kırılması gerekiyor. E, ki şu tobo aktif olsun. seksen altı altmış beş üzeri tobo aktif olacak ve ilk hedefimiz yüz yediler olacak. E, yüz yediye kadar bir hareket gelebilir. Zaten şirketin de ederi ilk e, bu sene itibariyle yüz on dört bulduk. yüz on dört. Onu da işaretleyelim şuraya bulduğumuz rakamı da.
yüz on dört civarı bulmuştuk herhalde ilkini. Aynen. Şuraya şey yazalım. iki bin yirmi dört ederi diyelim. Bir de iki bin yirmi beş ederi de iki yüz yetmiş dört lira bulduk. Onu da şöyle yukarı. Tabii eğer bu Suriye gelişmelerinden ekstra bir pay çıkarırsa işler değişir. Onu da yakından takip edeceğiz. Zaten e, ciroyu e, arttıracak, FAVÖK'ü arttıracak gelişmeler olursa onları da e, şey yapmış olacağız, takip etmiş olacağız. Bu da iki bin yirmi beş ederi diyelim. iki yüz on beş. Yani şuradan baktığımız zaman e, şuraya hemen yüzde kırklık bir prim var. Buraya da yüzde yüz altmış beşlik bir prim var. Yani iki buçuk kat gibi bir prim e, potansiyeli var. E, güzel de kırılım hattında. Henüz daha kırılmadı ama e, kırılım hattında. Takasına da baktım. Takasında da çok e, şey bir durum yok. Ekstrem bir durum yok açıkçası. E, şimdi bakalım hacmine. Son gün hacmi güzeldi tabii. Güzel bir yüzde beşlik, yüzde yedileri gördü de yüzde beş kapattı. Direnci de tıkandı açıkçası. Direnci kıramadı. Bura kırılır da eğer seksen altı altmış beşin de kırılacağını düşünüyorum açıkçası. Yani Kuzeyboru için dip seviyeler altmış beş liralar olduğunu düşünüyorum. Ee, ben iki bin yirmi dört ederine çok geçmeden geleceğini düşünüyorum. Zaten R S I'da güçlü bölgeye gelmiş oldu. Ee, Kuzeyboru ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Ee, seneye güncellememizi de yaparız umarım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sizin de kafanıza takılan bir şey olursa mutlaka yorumlara da yazabilirsiniz. Ee, temel analiz videolarım devam edecek. Böyle fiyat hesaplayacağız. İçsel değer hesaplayacağız. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, like atıp abone olursanız tabii ki destek olursanız sevinirim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.